Adana denince akla hemen kebap ve sıcaktan kavrulan sokaklar geliyor, değil mi? Ama sizlere Adana'nın bambaşka bir yüzünü göstereceğim. Seyhan Nehri kıyısında doğasıyla büyüleyen ve adıyla bile insanı meraklandıran bir yer. Dilberler Sekisi. Bugün Seyhan Nehri kıyısındaki en huzurlu noktalardan biri olan Dilberler Sekisi'ni geziyorum. Burası sadece bir yürüyüş yolu değil, aynı zamanda huzur arayanların sığınağı. İnsanlar burada bisiklet sürüyor, spor yapıyor ya da sadece banklarda oturup Seyhan Nehri'nin sesini dinliyor. Özellikle gün batımında gökyüzü turuncuya boyanırken inanılmaz bir manzara ortaya çıkıyor. Bu alan hem ücretsiz hem de rahatça gezebilirsiniz. Adana merkezden buraya ulaşmak oldukça kolay. Özellikle Seyhan Baraj Gölü çevresine yakın. En güzel zamanlar sabah serinliği ya da akşam gün batımı. Hem doğayla iç içe oluyorsunuz hem de şehrin gürültüsünden uzaklaşıyorsunuz.
Peki bu ismi nereden alıyor dersiniz? Rivayete göre eskiden Adana'nın genç kızları ve hanımları burada toplanır, Seyhan Nehri'nin kıyısında sohbet eder, türküler söyler, vakit geçirirlermiş. O yüzden halk buraya Dilberler Sekisi adını vermiş. Yani aslında burası Adanalıların gönlünde özel bir yere sahip. Peki Dilberler Sekisi Adana'nın huzur köşesi mi yoksa çöplük mü? Dilberler Sekisi'nde yürüyüş yaparken görmüş olduğum birkaç olumsuz yönler de şunlar. Burası normalde Seyhan Nehri'nin en güzel manzarasına sahip bir yer. Ama gelin görün ki şu an yosunlarla ve çöplerle dolmuş durumda. Çöpler kıyıya vurmuş, bazı yerlerde bildiğiniz plastik şişeler, poşetler, hatta yemek atıkları var. İnsanın oturup huzur bulmak için geldiği yerde bu görüntüler gerçekten çok rahatsız edici. İnsanların rahatça oturup dinlenebileceği bank sayısı da çok az. Aynı zamanda burada bulunan merdivenler oldukça bakımsız ve güvensiz görünüyor.
Çevredeki ışıklandırma ve düzenlemeler oldukça eksik görünüyor. Dilberler Sekisi Adana için bir cennet olabilirdi. Eğer bir gün gerçekten turizm şehri olmak istiyorsak öncelikle bu güzellikleri korumamız gerekiyor. Çünkü doğa bize miras değil, emanettir. Bence Adana'ya gelen herkesin burayı görmesi lazım. Çünkü bu şehir sadece yemekleriyle değil, doğasıyla da büyülüyor.
Siz olsaydınız Dilberler 8'inde ne yapmak isterdiniz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bana ekstra destek olmak isterseniz süper teşekkür butonunu da kullanabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.